Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hamburger videosu çekeceğiz. Biz hamburgeri böyle ketçap mayonez kullanmadan yapacağız. Doğal malzemelerle. Allah ayetinde diyor ki temiz ve helal olanından kullanın. Hadi çok konuşmadan videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar malzemelerimizi doğrayarak başlıyoruz. Şimdi alalım şöyle. Şimdi arkadaşlar domatesimizi doğrayacağız. Hemen şunları koyalım. Arkadaşlar siz bunu yaparken vallahi kesin bir bıçak, keskin bir bıçakla yapın. Şunu şuraya koyalım. Şunu şöyle. Temiz ve düzenli olalım. Tamamdır. Şimdi soğanımızı doğrayacağız. Şöyle doğrayalım.
Elini kesmedin değil mi?
Az daha kesiyordum.
Korkuttun bizi.
Kıpkırmızı oldu ya. Birazcık büyük oldu ama benim elim daha da önemli. <laughs> Boyum da yetişmiyor ki.
Ustam, tabağı kendine yaklaştırsan.
Akıllı ha. Şimdi arkadaşlar köftemizi yapıyoruz. Böyle bir tane büyük bir tane alıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şöyle bir tane daha alıyoruz. Şimdi bunları kapatacağız. Şöyle bastırıyoruz yavaşça. Sonra bunu alıyoruz. Buna bastırıyoruz. Tamamdır. Sizinle azıcık sohbet edelim. Yorumlara yazarsınız neyi seversiniz falan. Yorumlara yazarsınız. Beni başka videolarda görmek istiyorsanız yorumlara yazın işte. Bak ses dinle. Oy. Ekmeği unuttuk. Koş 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 koş. Abi kes artık ya. Sosumuzu süreceğiz. Bu sosumuz arkadaşlar el yapımı, dediğimiz gibi e, biz doğal malzemeler kullanacağız. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar Ee, malzemelerimizi ekmeğimize koyacağız. Şöyle şu dursun. Koş abi koş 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 koş. Koş. Şimdi bunları nereye koyacağız?
Ekmeği getirmen gerekiyordu ustam.
Allah. Allah yanacaklar ya. Yumurta videosunda yumurtayı yumurtayı tezgaha kırdım. Bunda da soğanı. Allah vallahi bitti ya bu. Şimdi bunu üstüne kapatıyoruz. Yemeğimiz hazır arkadaşlar, hamburgerimiz. Şimdi bir tadalım. Sos çok acı. Mükemmel. Tabii İdris Usta'nın elinden olduğu için. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Diğer videomuzda görüşmek dileğiyle. Görüşürüz.